Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Global Vizyon danışmanlarından Seren ben. Bugünkü konuğumuz Fleming College Toronto, Trebas ve Toronto School of Management Türkiye temsilcisi Ali Can Çırak bizlerle birlikte. Tekrardan hoş geldiniz Ali Can Bey. Birazcık kendinizden bizlere bahsedebilir misiniz?
Tabii, ismim Ali Can Çırak. Global University Systems bünyesinde Kanada'da bulunan 3 kolej, Fleming College Toronto, Trebas Institute ve Toronto School of Management'ın Türkiye İş Geliştirme Yöneticiliğini yapıyorum.
Ali Can Bey, biliyorsunuz Kanada'da, Toronto'da, Vancouver'da birçok lokasyona ekstra bir ilgi var Türkiye genelinde. Öğrencilerimizin de bizlere sorduğu soruları ben onların adına sizlere sormak istiyorum. İlk okulumuz olan Fleming College Toronto ile başlıyorum o zaman sorulara. Hemen ilk soru. Konaklama seçenekleri nelerdir diye bir soru gelmiş.
Fleming College Toronto bünyesinde bir konaklama servisi departmanımız var. Burada hem anlaşmalı olduğumuz konaklamalar aracılığıyla öğrencilere konaklama bulma konusunda destek oluyoruz. Onun haricinde uluslararası öğrenciler yeni bir ülkeyle ve yeni bir şehirle tanışmış oluyorlar. Farklı konaklama seçeneklerine yönelebiliyorlar ama tabii ki de yeni başladıkları şehirde bazı desteklere ihtiyaçları olabiliyor. Bu anlamda da öğrencilere destek sağlıyoruz.
Tamamdır. İkinci soruyu çekiyorum. Türk öğrencilere özel bir burs var mı? Öğrencilerin ücretsiz olarak yararlanabildikleri bir eğitim veya hediye vesaire var mı?
Güzel soru. Türkiye'den başvuran öğrencilere şu anda uyguladığımız bir burs var. Türkiye'den başvuran öğrencilerin tamamı yıllık 3000 dolar, 2 yıllık programlar içinde toplamda 6000 dolarlık Kanada doları tabii burs elde ediyorlar. Bunun haricinde Türkiye'den başvuran bütün öğrencilere TLG'den, The Language Gallery'den 6 aylık ücretsiz İngilizce eğitim hediye ediyoruz. İngilizcesi eksik olan arkadaşlarımız 6 aylık bu programa kayıt olup İngilizcelerini tamamlayıp ondan sonra Fleming College Toronto'daki derslerine başlayabilirler.
Şimdi burada benim aklıma bir soru geliyor. Belki öğrenciler de düşünmüştür. Bu burs için herhangi bir GPA istiyor muyuz? Ya da hediye için de belirli bir level istiyor muyuz?
Güzel.
İngilizce eğitim için.
Güzel. Burslar için şu anda istenen özel bir koşul yok. Fleming College Toronto çok yeni, çok taze bir okul. Öğrencilerle yeni tanışması dolayısıyla Türkiye'den başvuran öğrencilerin tamamına bahsettiğimiz burslar sağlanacak. Hediye ettiğimiz İngilizce programı ile ilgili olarak da öğrencinin herhangi bir seviyede olmasına gerek yok. Yani başlangıç seviyesi ya da ileri seviye, orta seviye fark etmeksizin öğrenciler dil eğitiminden yararlanabilirler.
Çok güzel. Diğer bir soru için soruyorum. Genelde bu bizim Türkiye'deki öğrencilerin de çok fazla talep gördüğü bir soru. Benim de kafamı karıştırıyor. Programa eşimle gidebilir miyim?
Son zamanlarda özellikle sıkça karşılaştığımız bir soru tabii bu öğrencilerden. Fleming College Toronto bir devlet koleji ve devlet kolejleri Kanada'da bu tarz imkanlar sunuyor. Yani bir öğrenci bir devlet kolejinde eğitim alırken eşiyle beraber, çocuklarıyla beraber gelebilir. Eşi çalışma izninden yararlanıp çalışabilir. Çocuklar Kanada'daki devlet okulları dahil olmak üzere oradaki okullarda eğitimlerine devam edebilirler.
Çok teşekkür ederim. En çok sorulan sorular bize de bunlardır.
Kesinlikle.
<laughs> Fleming College Toronto'da mezun olduktan sonra çalışabiliyorlar mı?
Şimdi bizim programlarımız 1 yıllık ve 2 yıllık programlar. Fleming College Toronto yine devlet koleji olduğu için mezuniyet sonrası çalışma izni elde edebiliyor öğrenciler. 1 yıllık programlarda 1 yıllık mezuniyet sonrası çalışma izni elde ediyorlar. 2 yıllık programlardan mezun olan öğrenciler de mezuniyetleri sonrasında 3 yıla kadar çalışma izni elde edebiliyorlar.
Çok güzel. Peki ben bir soru sorabilir miyim? Örnek veriyorum, ben bir yıl okudum ama bir yıl almak istemiyorum. 3 yıl almak istiyorum çalışma iznini. Bunu nasıl yapabilirim?
Orada bir kombinasyon durumu söz konusu. Bir yıllık programlar süresi gereği yasalar dolayısıyla bir yıllık çalışma izni elde edebilirler. Ama iki tane bir yıllık programı öğrenci kombin ederek toplamda 2 yıl eğitim alacak. 2 yıl eğitimi tamamladıktan sonra 3 yıla kadar yine çalışma izni elde etme imkanı var bu arkadaşlar.
O zaman doğru anlayıp anlamadığımı teyit etmek için soruyorum. Örnek veriyorum, bir yıllık bir bölümde okudum, bir yıl başka bir bölümde okudum. Toplam 2 yıl artı 3 yıl yasal çalışma ve oturma izni.
Tabii, hatta bizim güncel programlarımızdan örnek vermek gerekirse Supply Chain Management programı ve Project Management programlarımız bir yıllık programlar. Öğrenciler 1+1 şeklinde bu iki programı kombinleyerek mezuniyetlerinden sonra 3 yıla kadar çalışma izni elde edebilirler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Diğer bir soru için. Başvuru şartları nelerdir?
Bizim programlarımız Graduate Certificate ve Diploma olmak üzere ikiye ayrılıyor. İkisinin birbirinden farklı başvuru koşulları var haliyle. Graduate Certificate programlar lisanstan mezun olan ya da meslek yüksekokullarından mezun olan öğrencilerin başvurabileceği programlar. Bu programlara öğrenciler lisans diplomaları ve transkriptleriyle başvuru yapabilirler. Diploma programlarında ise lise mezuniyeti olan öğrencilerin başvurusu için uygun programlar, business programı var. Yine lise diploması ve transkriptiyle öğrenci başvurabilir ama Ontario'nun genel kuralı gereği business programlarına başvuracak öğrencilerin lisede 12. sınıfta transkriptlerinde matematik dersinin bulunması ve bunun denkliğini almaları gerekiyor. Ekstra şart olarak bu var.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Diğer bir soruya bakalım. Sunduğu programlar nelerdir? Aslında birçoğuna değindik ama hani ekstra bilmemiz gereken ya da daha detaylı açarsanız çok daha
Tabii 4 tane programımız var. Bunlar biraz önce söylediğim gibi Graduate Certificate ve diploma programları olarak ikiye ayrılıyorlar. Graduate Certificate programlarımızda Global Business Management programımız var. Bu 2 yıl 4 semester'da tamamlanan bir program. Bunun haricinde Supply Chain Management ve Project Management programlarımız var. Bunlar da 1 yıl 2 semester'da tamamlanan programlar. Onun haricinde bir de Business programımız var. Bu da diploma programı. Diploma programımız olan Business'ta 2 yıl 4 semester'da tamamlanan bir program.
Diğer bir soru. Okulumuzun peki İngilizce seviyesi ne düzeyde olması gerekiyor? Yeni bir soru geldi.
Bu yine programların seviyesine göre değişiyor. Graduate Certificate programlarında IELTS 6,5 seviyesinde olacak şekilde olması gerekiyor minimum. Diploma programlarında ise IELTS 6 seviyesi yeterli. Tabii sadece IELTS değil, birçok sınavı kabul ediyoruz. İşte TOEFL, PTE, Cambridge, Duolingo gibi de birçok sınavı kabul ediyoruz. Hepsinden 6,5 ve 6 IELTS seviyesi olacak şekilde skorlara sahip olmalılar öğrenciler.
Tamamdır. Diğer bir soruya geçiyorum. Son sorumuz, heyecanlı. Başvuru dönemleri ne zaman? Evet, bu çok önemli bence. Çünkü öğrenci bazen geç kalabiliyor. Evet, kayıt olmak istiyor, gitmek istiyor ama geç kalıyor. Burası bence en önemli soru.
Bizim her yıl 3 farklı başvuru dönemimiz var. Ocak, Mayıs ve Eylül aylarında. Öğrenciler bu 3 dönemde de okula başvurup kayıt olabilirler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu kadardı sorularımız.
Rica ederim.
Sizin eklemek istediğiniz, şunu da bilmesi gerektiğini düşündüğünüz bir şey varsa onları da alabilirim aslında.
Aslında genel olarak her şeyden bahsettik. Bununla ilgili öğrencilerin özellikle profesyonel destek almalarını tavsiye ederim başvurularında. Global Vizyon'da bunun için çok iyi bir adres.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bizleri izlediğiniz için de sizlere teşekkür ederim. Fleming College Toronto için bütün soruları bu videoda bulabilirsiniz. Detaylı bilgiler için de Global Vizyon danışmanlarına aşağıda bırakacağımız numaralardan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.